TBORG e, yani trendinde, bu da trendinde sıkıntı yok. Yükseliyor sürekli, <laughs> görüldüğü gibi yükseliyor. Şeyi güzel, e, trendi güzel hissenin. Yani gidişatı güzel. Demek ki para kazanıyor. Bu işlerde para var demek ki. Öyle görünüyor. Trendinde bak. Ne güzel yükseliyor hisse. Bir bakalım ama bir dolar bazında bir bakalım. Evet, bu kola işlerinde çok iyi para var. Kolada, birada. Niye? yüzde doksanı su. Evet, sudan icat ediliyor. E, dolayısıyla para oluyor bu işlerde ister istemez. Su da gerçi parayla ama. Şimdi e, arkadaşlar ben de gördüm Tuborg'da. TBORG e, kötü değil de yani düzeltme yapabileceği seviyeleri var. Onun dışında yükselişi devam edecek görünüyor. Sadece düzeltme yapabilir. Yani primli diye trendinde düzeltme yapabilir. Endeks kaynaklı olabilir bu. Onun önlemini alırsanız sıkıntı yok. Yani yeni alıcılar düzeltmelerde önceden ucuz maliyetlenenler de sıkıntı yok zaten. Onlar düşse bile en fazla aldıkları aldığı seviyeye mi düşer? Bir bakalım. Şimdi performans da kötü değil, onu da söyleyeyim. Yani yapacağı düzeltmeyi toplar gözüküyor. Arkadaşlar yüzde onu var. Güzel destek. Çok güzel. Ama yüzde onun altında yüzde yirmisi var. Şurada kayabileceği bir seviyesi var. Bu ikisinin önleminin alınması lazım. Bir de en kötü yeri var. Hani endeks falan kötü oldu. Bu da yüzde otuz gözüküyor. Yani düşebileceği yerler yüzde otuza kadar olabilir diyor. Ee, yukarıda da gitmek istediği yeri var. yüzde otuzda yukarısı var yani. Kısa vade. Daha fazla yapabilir mi? Yapabilir. Var. Potansiyel var. Ee, şimdilik yalnız bu e, bandın içinde dalgalanıyor diyebiliriz. Yani yüzde otuzu var yukarıda da yüzde otuzun üstünde fitil yapabilir arkadaşlar. Hani fitille falan e, speküle edilirse daha fazla yapabilirmiş. Bilginiz olsun. Yani yüzde otuzu kırması lazım tabii. yüzde yetmişe kadar speküle edilebilirmiş. yüzde otuz yazalım da yüzde yetmişi speküle olabilir diyor. Şimdi e, diyeceğim şu ki TBORG trendinde zaten görüldüğü gibi trendi ama trendinin ortalarında. Yani tam böyle ne ucuz ne pahalı. Ee, aşağıda da kayabileceği yüzde onu var dedik. yirmi lira. Hani oldu ya, oradan da aşağı kaydı. on yedi on beş falan olur arkadaşlar. En kötü yerleri buralar. Kayarsa.
Ee, önlem alırsınız. Hani on beşe düşecekmiş gibi önlem alırsınız. Ama yükselişi var arkadaşlar. yüzde otuzu var. otuz lirası var. Ee, speküle edilirse yüzde yetmişe kadar, kırk liraya kadar potansiyeli var hissenin. Şimdi şöyle diyelim, endeks kötü olursa o zaman kayması beklenebilir de çok iyi endekste belki kaymayabilir. Ee, ben yazayım yine de en iyi ve en kötü yerlerinde yazayım. Piyasa aralığını yazayım. Arkadaşlar yirmi lirası çok güzel destek. otuz lirada ilk dirençleri var. kırk liraya kadar hedefleri var hissenin. Ee, aşağıda da yirminin altında ne kayar derseniz on beşe kadar kayabilir. Orası da teminat olur. Son durumu bu. Endeks çok kötü falan olursa belki endeksin hatırına belki öyle kayabilir. Yine de on beşe önlem almakta fayda var. O şartlarda yukarıda yükselişleri beklenir hissenin. Aşağıdan çok yukarısı var hissenin fark ettiyseniz. Yani aşağıda sınırlı kayabileceği yerleri var. Bir zahmet oranın önlemini alırsınız. Evet.